Muhakemat 3. makale 1. meslek. Kizb ise teşebbüsat-ı azimeyi murdarların laşeleri gibi ruhsuz bıraktığı için nihayet kubhunu izhar ve onunla temessük eden Müseylime ve emsali esfel-i safilini hissete düşürdüğü cihetle ve kizb ise teşebbüsat-ı azimeyi murdarların laşeleri gibi ruhsuz bıraktığı için nihayeti kubhunu izhar ve onun ile temessük eden Müseylime ve emsali esfeli safilini hissete düşürdüğü cihetle metaı zehri aludu ve suku gayet muattal ve kesat etmiştir. Asr-ı saadette sıdk kavramı nasıl elde edilmek istenen yüce bir kavram ise onun zıttı olan kizb yani yalancılık da aynı şekilde uzak durulan, nefret edilen bir kavramdır. O dönemde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nasıl sıdkın ete kemiğe bürünmüş hali ise Ebu Cehil ve Müseylime peygamberlik iddia eden yalancı gibi müşrik ve kafirler de yalancılığın ete kemiğe bürünmüş halleri olmuşlar. İnsanları kendilerinden nefretle uzaklaştırmışlar. O dönemde en nefret edilen kavram kizb ve yalancılık idi. Bu asırda ise en nefret edilen kavramlardan birisi de casusluk ve jurnalciliktir. Casusluğun örnek olarak verilmesinin sebebi o dönemin ruh halini iyi kıyas edebilmemiz içindir. Zaten jurnalcilik her zaman nefret edilen bir fiildir.